Merhaba arkadaşlar. Ben Tuna. Bildiğiniz üzere ikinci videom ve öbür videomda demiştik Fang'la elmas kapmaca oynamıştık ama savaş topunda yemiş, yenilmiştik. Şimdi babamla birlikte oynuyorum. Hemen bir şey seçelim. Elmas kapmaca olsun. Şimdi ben Fang'ı aldım. Sende ne varmış babam? Bakıyorum hemen. Babam da hemen bu da ya da o dursun, yanlışlıkla gönderdim. Ve hazır. Şimdi başlıyoruz. Umarım iyi iyi gider. Rakipler biraz, yani biraz diyorum. Biraz kötü çıkar. Başladık. Haydi bakalım. Hop bakalım. Bakalım rakip kim çıkmıştı ben görmedim. Of of. Arkadaşlar iyi. Ama görmedim. Vallahi bir şey bir şeye bakıyordum. Tamam, artık görmek falan yok. Artık savaşa, gerçek savaşa geçiyoruz. Şuradan hemen. Adam nereden buldu benim? Şu elması alalım. Ve kaçalım. Yani yakınından vursam. Ya ama neden vuramıyorum? Babam maç alam. Ne? Arkadaşlar bu maçı alamadık herhalde. Aa, helal. Yo. Şuradan ulti atacağım. Şu koltuğa gıcık oluyorum. Arkadaşlar baba bunu alabilirsin.
Arkadaşlar bu elmas kapmaca olmadı, yanlış. Çift hesaplaşma olsun bakalım. Bunda bunda Fang e, iyi gider. altı altı Squeak nereden çıkmış ya? Hadi bakalım. Bu, bu seçsen baba bu. Heh. En altta. Buz, buz en altta. O değil. Heh. Tamam. Şimdi babam buzu seçiyor. İlk önce yükseltiyor. Tamam da çok yükseltme. Üçlü. Ve şimdi çift hesaplaşma başlıyor. Umarım olur. Yani ben Squeak'im. Bir de yapışkan ya, çalıların arasında hareket etmesini sağlıyor. Falan filan işte. Arkadaşlar şimdi bu maçı kazanırız diye düşünüyorum. Ucuz. Vallahi. Kıyafetler ucuz. Öf. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun. Yani yapamadık sonuçta. Yani öbür videomda yapmıştım. Savaş topunu şey yapamıştım. Ve şimdi kapatıyoruz. Videoma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi herkes unutmasın ve millet bay bay.